Merhabalar. A milli takımımızın Norveç ve Letonya ile oynayacağı grup elemeleri maç kadrosu açıklandı. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Avrupa elemeleri G grubunda sekiz Ekim'de İstanbul'da Norveç, on bir Ekim'de Riga'da Letonya ile karşılaşacak olan A milli futbol takımımızda aday kadro dün açıklandı. Caner Erkin, Sinan Bolat ve Serdar Aziz aday kadroda yeniden yer alırken Berat Özdemir, Berkan Kutlu ve Serdar Dursun ilk kez davet edildiler. A milli takımımızın yeni teknik direktörü Alman teknik adam Stefan Kuntz, sekiz Ekim'deki Norveç ve on bir Ekim'deki deplasmanda oynanacak olan Letonya maçının aday kadrosunu belirledi. Alman teknik adam Kuntz, Trabzonspor'dan Berat Özdemir'i, Fenerbahçe'den Serdar Dursun'u ve Galatasaray'dan Berkan Kutlu'yu ilk kez A milli takıma davet ederken Caner Erkin ve Serdar Aziz de kadroya yeniden dahil edildiler. Milli takımımızın aday kadrosu şu şekilde. Kaleciler Altay Bayındır, Sinan Bolat ve Uğurcan Çakır. Defans hattı Zeki Çelik, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü, Kaan Ayhan, Merih Demiral, Ozan Kabak, Serdar Aziz, Caner Erkin ve Rıdvan Yılmaz. Orta saha Abdülkadir Ömür, Berat Özdemir, Berkan Kutlu, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü, Ozan Tufan, Taylan Antalyalı ve Yusuf Yazıcı. Forvet hattı ise Burak Yılmaz, Kenan Karaman ve Serdar Dursun'dan oluştu. Eylül ayındaki milli kadroda yer alıp yeni açıklanan aday kadroda yer almayan oyuncular ise şu şekilde: Mert Günok, Alparslan Öztürk, Umut Meraş, Okay Yokuşlu, Salih Uçan, Efecan Karaca, Halil Akbunar, Enes Ünal ve Halil Dervişoğlu. Şenol Güneş'le yolların ayrılması sonrasında A milli takımımızın başına geçen ve üç yıllık sözleşme imzalayan Stefan Kuntz birçok maçı yerinden izlemesiyle takdir kazanmıştı. Ancak Alman hocanın dün akşam açıklamış olduğu ilk aday kadrosu özellikle sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutuldu. Büyük bir kitle Fenerbahçeli Serdar Dursun ve Beşiktaşlı Kenan Karaman'ın kadroya alınması nedeniyle tepki gösterirken büyük bir kesimde Galatasaraylı Halil Dervişoğlu ile Beşiktaşlı Ersin Destanoğlu'nun kadroda olmamasına anlam veremedi. İşte sosyal medyadaki bazı takipçilerin eleştirileri. Öte yandan ise Cebeli Tarık ve Hollanda maçlarının kadrosuna yer almayan Fenerbahçeli stoper Serdar Aziz ve bu sezon transfer döneminin son günlerinde kadro dışı kaldığı Fenerbahçe'den ayrılıp Karagümrük'e transfer olan sol bek Caner Erkin ise milli formayı yeniden terletecek. Ayrıca bir önceki aday kadroda kendilerine yer bulan Mert Günok'un yerine bu kez Sinan Bolat aday kadroya dahil edildi. Umut Meraş, Halil Dervişoğlu, Efecan Karaca ve Enes Ünal gibi isimler ise yeni açıklanan aday kadroda kendilerine yer bulamadılar. Açıkçası şu ana kadar bir kere bile Fenerbahçe formasını giyememiş Serdar Dursun, Beşiktaş'a transfer olduğu günden beri vasatın üstünde bir performans ortaya koyamayan Kenan Karaman gibi isimlerin aday kadroya alınmalarına ben de bir anlam veremedim. Ama umarım ki yanılan ben olurum ve milli takımımız Alman teknik adam Stefan Kuntz ile açtığı bu yeni sayfaya harika bir başlangıç yapar. Başarılar milli takım. Spora dair gündemden uzak kalmamak adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.